Gamze Hanım.
Efendim dış ses.
Ne yapıyorsunuz?
Kokoreç yapıyorum.
Siz kokoreççi misiniz?
Aa, dur daha benim daha ne sürprizlerim var. <laughs> Ben yıllarca yaptım bu işi.
Aa, ciddi misiniz?
Size video verdim dış ses. Onu bir izleyin de görün bakalım.
Ay izleyelim hadi.
Gördün mü dış ses? Yapan neler yapıyor?
Gamze Hanım, hanımlara kokoreç mi yedireceksiniz?
Evet. Daha iyi bir ikram mı var? <laughs> Daha ne yapalım?
Bence Aslı Hanım şok olacak.
Olsun olsun. O da tam da vejetaryen olacağım diyordu da umarım olmaz bugün. Şöyle yapalım biz. Direkt ekmeğin içinde keseyim ben. Bu İzmir işi olsun. İstanbul işi değil.
İzmir'de kokoreç böyle mi yapılıyor?
Tabii. Direkt ekmeğin içinde kesilip ikram edilir. Kokoreçe gel. <laughs> Biraz acımız, tuzumuz, kimyonumuz.
Sanırım ilk kokoreçi bana yapıyorsunuz.
E hadi senin olsun ilki. Buyurunuz efendim.
Ellerinize sağlık Gamze Hanım. Bence hanımlar da çok mutlu olacaklar.
Olsunlar artık. Gerçekten bir şeyler olsun artık.
Aa, aa.
Buyurun, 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 buyurun.
Sürpriz bu.
Ne yapayım?
Şunu çevir bence.
Onu daha yeni çevirdim. Ateşi az orada.
Vay.
Helal olsun.
Helal olsun.
Meşhur kokorecini yapmış.
Yani İzmir'e geldik.
Kokoreç yemedik demeyelim.
Vallahi yememiştik.
Evet.
Sayende yiyeceğiz. Ne güzel düşünmüşsün.
Diyorum tam da bugün vejetaryen olalım mı dediniz. O yüzden dedim ben bugün olmayın diye.
Gerçekten.
Bugün sırası değil.
Ay hatırlatmasaydın unutmuştum ben o anı.
Canım kuzumuz.
Ay iyi. Sen anlıyorsun bu işten. Gördük zaten.
Anlıyorum. Evet, evet aslanım.
Bak, Cos, cos.
Eline de çok yakışıyor.
Şöyle biraz lezzetini de versin.
Şimdi kokoreçin olmazsa olmazı kimyon mu?
Evet. Evet.
Kekik mi?
Evet.
Bu şimdi İzmir usulü değil mi?
Taşımadım.
Ve az pişmiş olması aslanım. Çok pişiriyorlar ama usul o değil.
Evet. Acı biber ister misiniz?
Çok acıysa bir tane hani şöyle.
Tamam. Ekliyorum size.
Bak İstanbul'da bunu böyle domatesli biberli yapıyorlar.
Burada farklı.
Burada böyle değil mi?
Evet.
Evet.
Vay vay vay.
Domates de sevmem.
Ekmeğin içinde kesilir.
Bak bak.
Biliyor biliyor.
Hanımlar, siz Gamze Hanım'ın önceden kokoreççi olduğunu biliyor muydunuz?
Bilmiyorum.
Aa, sahi mi ya?
Kokoreççi
Kokoreççi miydin?
Evet.
Aa ne güzel.
Ya siz de izleyin de görün.
Nerede?
Hayır, seyyar yaptım 3 yıl boyunca.
Neredeydi?
3 yıl.
Gece gündüz.
Ne diyorsun ya?
Ya.
Helal olsun sana.
Hafif acı atıyorum.
Ne taraftaydı?
Çok hafif. Yeter.
Ah biraz kaçtı.
Kokoreç, ya ben seni evi kuzumla gelmişim. Sen kokoreci niye yapıyorsun arkadaş? O bana orada acaba ne demek istedi bilmiyorum yani. Kuzuyu götürme, ben kokoreç yaparım seni kuzuyum demek istedi. Ne dedi Gamze Hanım anlamadım.
Ay ay bana ay kızlar.
Afiyet olsun.
Ay çok teşekkür ederiz. Ay ellerinize sağlık.
Sırayla hepinize yapacağım şimdi.
Ay canım benim ya. Bu çok makbule geçti değil mi?
Evet.
Ha? Biri yer biri bakar kıyamet ondan kopar.
Kıyamet ondan kopar.
Sırayla hiçbir şey kopmaz.
Kopmadan.
Hepinize var. Hepinize var. Rahat olun.
Çok güzel düşünmüşsün.
İlk önce dış ses kaptı. Bekleyemedi.
Peki bir şey söyleyeceğim sana. Sen o zaman bekardın.
Tabii tabii bekardım.
Nasıl oldu? Eşini kokoreç yaparken mi tanıdın? Nasıl oldu?
Yok, daha öncesinde tanıyordum.
Hı, hı.
Onların yanında çalıştıktan ayrılınca kokoreçe girdim ben.
Öyle mi? Onlar ne iş yapıyordu?
Tekstil işi orada.
Aa, çok değişik.
Satın almacıydım ben. Aksesuar satın almacıydım. Ben kokoreç yemeyi çok severim.
Hı.
Hep derdim ki bir gün kokoreççi olacağım.
Hmm.
Gittim kendime bir tane minibüs aldım.
Hadi canım.
Araba kullanmayı bile bilmiyordum.
Helal olsun.
Minibüsün tepesinde kendi kendime öğrendim.
Helal olsun.
<laughs>
Bak var ya şimdi helal olsun.
Yani
Kadın girişimci.
Gerçekten.
Maşallah.
Örnek bir davranış.
Hani erkek işi derler ya.
Evet.
yok, kadın işi
Kadınlar da yapar.
Artık işin erkeği yok.
erkek işi yok.
Kadının yapamayacağı iş yok aslında.
Aynen öyle bir
Evet. Her
Yalan
şey yok
Helal olsun
şeyi yapar
gerçekten.
vallahi.
Yani kadın isterse her şey yapar bence.
bence kadınlar. Yeter ki istesin. Yeter ki istesin.
Yapmalı da.
Evet Vildan.
Aynen öyle.
Bütün bu mesajları verdik. Kadın isterse her işi yapar.
Her şeyi yapar.
Helal olsun.
Aynen.
Ellerin dert görmesin, eline koluna sağlık.
Afiyetler olsun. Hepinize afiyet olsun.
Tadı da çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
İzmir'e geldik. İzmir kokoreçi yemeden gitmiyoruz
Yani
Yemeden git.
sayende. Çok teşekkür ederiz.
afiyet olsun sizin için.
Hadi içeri geçelim.
Geçelim
Siz buyurun
Evet hadi geçelim,
Hadi buyurun.
geçin.
donduk.
Geçelim valla.
Bunu kim yiyecek? Ben mi yiyeyim?
Hadi ben alayım
Ben de
Hadi isteyene
onu.
yemiyorum.
veriyorum.
Siz seviyorsunuz mu aslanım?
<laughs> Kim istiyor?
Ben.
<laughs>
Kokoreçi çok severim. Yaparken onu görünce de hissettiğim gerçekten bir kadın ben bir şey yaparım derse yapar. Ben bunu gördüm. Sadece birazcık şovu çok. Çok şov ya. Hani biraz samimiyet, biraz mütevazılık. Bunlar da gerekiyor biliyor musunuz?
Gamze Hanım, hadi kokoreçi de alıp masaya gidelim.
Gidelim gidelim.